Arkadaşlar, hepinizin malumu büyük bir felaket yaşadık. Gerçekten asırlardan beri olmayan bir felaketle karşılaştık. Büyük kayıplarımız var. Ben öncelikle ve özellikle onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara güç kuvvet diliyorum. Yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Fakat bizim için burada en önemli konulardan biri de bu felaket olduktan sonra devletimizin, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün bakanlarımızın, bütün valilerimizin, bütün çalışanlarımızın, kaymakamlarımızın, belediyelerimizin el birliğiyle, güç birliğiyle vatandaşımızın yanına koşması ve burada devletimiz ve milletimizin tek yürek, tek yürek, yumruk olarak buradaki yaraların sarılmasına gayret göstermesi. Çok şükür şu ana kadar da büyük bir çalışma yapıldı, büyük fedakarlıklar gösterildi. Elimizden gelen gayreti gösterdik ve yaralı sarmak için çalışmalarımız sürüyor. Ve inşallah bu temeli atılan evlerin de yapılmasıyla, binaların da yapılmasıyla birlikte normalleşme devam edecek. Bu arada Türk Silahlı Kuvvetleri de bazı fitne ve fesat yuvalarının dediklerinin tamamen aksine olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın bilgisi dahilinde, direktifleri doğrultusunda ilk andan itibaren vatandaşımız yanına koştu. Bütün deprem bölgesinde yaraların sarılması için bütün imkanlarımızı seferber ettik. Elimizde ne gelirse bunları yapmaya çalıştık ve aynı şekilde yapmaya çalışıyoruz. Tekrar bir kez daha hepimize büyük geçmiş olsun. Milletimizin başı sağ olsun. Gidenlere Allah rahmet eylesin. Şehitlerimize, hayatını kaybedenlere, bütün ailelere, bütün kişilere, bütün buradaki hemşehrilerimize de ben sabır diliyorum, güç kuvvet diliyorum. Biriz, beraberiz, asla yalnız değilsiniz. Devletimiz, milletimiz sizinle. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Bayramımız mübarek olsun.
Çok değerli basın mensupları, değerli Hataylı kardeşlerim, ben de hepinizin bayramını ayrı ayrı tebrik ediyorum. Ee, gerçekten ülkemiz altı Şubat'ta asrın felaketi olarak nitelendirilen çok büyük bir felaketle karşılaştı. Felaketin en büyük yıkıma uğrattığı yerlerden birisi de Antakya, Hatay. Ee, burada fevkalade büyük bir hasarla, e, büyük bir yıkımla karşılaştık. Ee, vefat eden kardeşlerimizin yarısından fazlası Hatay sınırları içerisindeki deprem dolayısıyla vefat etti. Öncelikle elli bini aşkın, toplamda elli bini aşkın bu e, ölen kardeşlerimizin ruhlarına Cenab-ı Allah inşallah onları hükmü şehit olarak kabul eder ve onları da ruhlarını cennette e, ağırlar. Her birisine Allah rahmet eylesin diyoruz. Her birinizin yakınlarından, eşinizden, dostunuzdan ahirete göçenler var. Sizlere de, sizlerin şahsınızda bütün, bütün Hatay halkına ve depremzede kardeşlerimizin tamamına sevgilerimizi, taziyelerimizi ve başsağlığı dileklerimizi bir kere daha ifade ediyoruz.
Paşamızın ifade ettiği gibi ilk andan itibaren e, Türkiye'nin bütün kurum ve kuruluşları depremin yaralarını ortadan kaldırmak için büyük bir fedakarlıkla sahada yer aldı. Sivil toplum kuruluşlarımız yer aldı. Hayır ehli insanlar sahada yer aldı. Ve Allah'a çok şükür bu büyük yaranın kısa süre içerisinde iyileştirilmesi, tedavi edilmesi için önce acil önlemler, arkasından da kalıcı tedbirler alınmaya e, çalışıldı. Bugün geldiğimiz noktada inşallah bundan sonra vatandaşlarımız bir yıl içerisinde kalıcı konutlarına kavuşturulabilecek bir çalışmanın, hummalı bir çalışmanın içerisindeyiz. Devlet olarak o günleri de tekrar görmek, yeniden yaraları bir şekilde sarmak nasip olur e, temennisindeyiz. Bizler de bugün Hataylı depremzede kardeşlerimizle birlikte olmak için e, dün akşamdan, dün geceden itibaren buradayız. E, burada e, biz de konteyner e, kentte kaldık e, eşlerimizle beraber ve inşallah bugün yapacağımız ziyaretlerle, bayramlaşma programlarıyla, hastane ziyaretleriyle burada Hatay'daki e, dostluğumuzu, kardeşliğimizi göstererek Hataylı kardeşlerimizin bayramlarını tebrik edeceğiz. E, bu millet, aziz millet her zaman en zor şart altında yardımlaşmayı, dayanışmayı, işbirliği içerisinde olabilmeyi başarmış bir millettir. Bu büyük hamiyetperverliğini ortaya koymuş bir millettir. Bu deprem e, sonrasındaki süreçte de e, gerçekten milletimizin kahir ekseriyeti bir olmuş, beraber olmuş, bütün imkanlarını birleştirmiş, paylaştırmış, yan yana omuz omuza e, Allah millete, devlete zeval vermesin diyerek bu yaraları sarmak için gayret sarf etmiştir. Cenab-ı Allah bir daha böyle acılar göstermesin. Milletimizin ortaya koymuş olduğu bu yardımlaşma, dayanışma, hamiyetperverlik e, duyguları gerçekten bizim bir ferdi olmaktan ne kadar övülsek az olduğu bir milletin ferdi olduğumuzu ortaya koydu. E, Allah e, millete zeval vermesin. E, devletimizi bütün kurum ve kuruluşlarıyla e, her bakımdan milletimizle birlikte bu tür felaketlerin üstesinden gelmeyi muktedir kılsın. Bu vesileyle sizlere selam ve saygılarımızı sunuyoruz. Bayramlarınızı tebrik ediyoruz. Allah e, bir daha böyle acılar göstermesin.
Hadi bayramımız mübarek olsun.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Sağ ol hacım, sağ ol hacım, sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun, sağ ol, sağ ol. Olur mu? Bu çiçek sana layık. Yok olmadı, almam. Bu çiçek size layık. Hayır. Bu çiçek size layık.
Hep bayanlara vereceğim, bu size ait.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz bakalım. Allah razı olsun. Bizleri yalnız bırakmadığınız için. Allah razı olsun.